Selamünaleyküm arkadaşlar. Evillands'e tekrardan hoş geldiniz. 28 tane mumya öldür görevine doğru gidiyoruz. O arada da önümüze bunlar geliyor. Allah vere benim mumyayı benden önce kimse öldürmez. Şunlar mı? Evet. Aa, bir tane de şampiyon var. İyi, burada inşallah ikinci şampiyonu alırız. Yapma ya. Yapma be. Bir de yanılmıyorsam şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden mesela vurdunuz, öldünüz, o size yine de şey oluyordu, yazılıyordu. Benimki buraya girdi yine diye. Artık o da kalktı sanırım. Mecbur şey yapmanız lazım. Onu öldürürken yanında olmanız lazım. Hiç orayla uğraşmayacağım. Direktmen şuradan sudan geçelim. Ha, bunlar normal mumya. Siz ne istiyorsunuz ya? Bir de bu spawn olmaları, her yerde spawn olmaları çok fena.
Ben Fatih'i beklerken arkadaşlar siz de bekleyeceksiniz. Arkadaşlar Fatih'in gidip gelmesi sanırım birazcık sürecek. O arada ben şurada birkaç tane buldum, onları keseyim. Yani bunları ben rahatça kendi başıma keserim diyecektim, kesemedim. Allah'ım niye ölmüyor bunlar? O 3000 canlı sen nereden çıktın ya? Bunlar niye 3000 canı var? Bunların 3000 canı yoktu. Bunların Nine. Bunların 3000 canı yoktu. Neyse. Bulayım geliyorum arkadaşlar hemen. Uf, arkadaşlar şey görüyor musunuz? Ne kadar dolu. Yani tam seviye almalık zaman. Ama maalesef oyun bug'a giriyor, ateş etmiyor. Bin bir olaylar oluyor yani. Arka arka gitmiyor, hiç uğraşmaya değmiyor. Şuraya sağ yapıyor. Bak sol yapıyorum sağa gidiyor. <laughs> Sağ yapıyorum sola gidiyor. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar yine söylüyorum. Elim kameraya gelirse kusuruma bakmayın.
Evet. Evet. Basmamaya yine başladı. Arkadaşlar, ben bundan uğraşamam. Hiç kusuruma bakmayın. Fatih de hiç kusuruma bakmasın. Çok çok özür diliyorum. Normalde ondan oynamak istiyordum ben bayağıdır. Bu çileye hiç gerek yok. Ben başka cep telefonumda başka oyunlar da var. Güzel olan onları oynarım. Bundan uğraşmaktansa. Düzeltsinler, bir daha girerim, yoksa benim için bu oyun bitmiştir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.